Dostum inanmıyorum ya. Selami gerçekten bana hediye mi aldın?
Evet birader, sana hediye aldım ya. Umarım beğenirsin.
Bakacağım arkadaşlar ya, Selami bana hediye almış. İnşallah güzel bir şeyler almışsındır Selami.
Bak bakalım birader, bence çok beğeneceksin ya.
Tamam bakıyorum arkadaşlar. Hemen açalım bakalım şunu. Oo, inanmıyorum Selami, bana pasta mı aldın?
Evet birader, afiyet olsun.
Arkadaşlar hemen şimdi yiyeceğim vallahi bunu. Benim de canım pasta istiyordu ya. Hemen şunu yiyelim arkadaşlar. Oo, Selami, Selami ne yapıyorsun sen ya? İnanmıyorum. Selami sen beni kandırdın.
Birader troll yaptım sana. <laughs> O pasta değildi.
İnanmıyorum arkadaşlar, çok korktum ya. Beni trolledin. Gel buraya, senin işini bitireceğim. İşim bitti Selami. Gel buraya. RG'nin gücünü göstereceğim.
Görüşürüz birader, kaçıyorum.
Kaçma, kaçma, işim bitti. Gel buraya. Arkadaşlar beni trolledi ya. Gel buraya, işim bitti. Bir dakika. Selam, bir dakika, orada bir şey var.
Evet birader, altından bir şeyler var orada ya. Gidip bakalım mı?
Selam, gidip bakalım ya, bir dakika. Ama beni trollediğini unutmadım. Bu arada arkadaşlar sizler de hala kanala abone olmasanız ne yapıyorsunuz yani? Ben IsmetRG ve sizler için video çekiyorum. Herkes kanala abone olsun, bildirimleri açsın, RG ailemize katılsın arkadaşlar. 2 milyon abone olacağız. Bakalım ilginç bir şey bulduk. Gel bakalım Selami. Allah Allah, bu ne arkadaşlar böyle?
Birader vallahi değişik bir eldivene benziyor.
Evet arkadaşlar bakalım be neymiş bu böyle. Yok artık Selami, inanmıyorum ya. RG ailesi sonsuzluk eldivenini bulduk. İşte bu be, işte bu. Çok şanslıyız.
Birader inanmıyorum, bu gerçek mi ya?
Tabi gerçek ya, tabi gerçek. Arkadaşlar sonsuzluk eldivenini bulduk ya. Baksanıza taşları falan da var. Güç taşı var arkadaşlar. Zihin taşı var. Zaman taşı var. Hepsi var. Bir dakika Selami, ben bunu alacağım.
Birader dikkatli ol, emin misin ya bir şey olursa?
Olmaz ya, olmaz. Çok güçlü bir şey bu arkadaşlar. Bakalım giyelim şunu şöyle. Aa, inanmıyorum Selami, direkt elime yapıştım. Arkadaşlar yok artık ya. Sonsuzluk eldivenini aldım. Çok güçlü oldum. Şuna bakın. Bir sürü taşlar falan da var.
Birader gerçekten de çok güzel ya. Neler yapabiliyorsun peki?
Bak şimdi Selami, çok iyi izle ya. Şimdi sonsuzluk eldivenini kullanacağım arkadaşlar. Bakalım sonsuzluk eldiveni ne kadar güçlüymüş. Çok merak ettim RG ailesi. Hazır mısın?
Hazırım birader ama lütfen kötü şeyler yapma.
Yok ya yok, şuraya bir şey fırlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım RG'nin gücünü gösterme vakti geldi arkadaşlar. Aman dikkat. Oha Selami, ne yaptım ben böyle?
Birader ne yapıyorsun ya? Her yeri patlattın.
Arkadaşlar işte bu ya, şuna bakın, RG'nin gücünü gösteriyoruz. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Vallahi çok güçlendim Selam ya. Bununla kimse benim karşımda duramaz.
Evet birader çok güçlü oldun ya. Kıskandım vallahi.
Bir dakika dur bakalım başka neler yapabiliyorum arkadaşlar. Baksanıza her tarafı patlatabilirim. Selami gel ya gel. Başka özelliklerimi de göstereceğim. Sadece bu kadar değil.
Birader inanmıyorum, başka neler yapabiliyorsun ya?
Gel bak gel, göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurada inekler var. Bak şimdi bu ineği böyle alıyorum arkadaşlar. Gördün mü, yok ettim onu.
Birader ne yaptın ya? İneği yok ettin.
Tamam Selam, tamam, şimdi ineği istediğim yere koyacağım arkadaşlar. Bak şu evin çatısına şöyle koyalım arkadaşlar. Gördün mü? İneği oraya koydum.
Birader inanmıyorum. İneği bildiğin ışınladın ya.
Evet arkadaşlar bak bak bak, bunu da alacağım. İnekcik gel bakalım arkadaşlar. Seni şöyle alıyorum arkadaşlar. Hop nereye koysak arkadaşlar? Balkona koyalım bakın arkadaşlar. İşte bu. Olamaz, balkonu arkadaşlar evin üst çatısına koyduk ya. Görüyor musun Selam?
Evet birader görüyorum ya, görüyorum. Sakın ha beni yapma.
Tamam Selam, tamam, korkmana gerek yok ya. Sana hiç yapar mıyım ben? Ben senin dostunum. Arkadaşlar şimdi iyi bakın bak Selam, istediğim yere Hop gördün mü? Selami ışınlandım.
Birader nasıl ışınlanıyorsun ya?
Işınlanıyorum işte ya, sonsuzluk eldiveni sayesinde istediğim her yere ışınlanıyorum arkadaşlar. Hop hemen hemen şöyle evime geldim. Bak sen de birlikte geliyorsun ben de.
İnanmıyorum birader. Beni de ışınlıyorsun ya.
Evet seni de kendime doğru çekiyorum arkadaşlar. Regales ışınlanma gücüm bile var ya, artık hiç yürümeme gerek yok. Direkt istediğim yere ışınlanabilirim. Şuraya baksanız arkadaşlar. Çok güzel ya. Ben bunu çok sevdim. Bakalım başka neler varmış arkadaşlar. Bak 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 gel şimdi. Zaman taşı sayesinde istediğim her şeyin zamanını değiştirebilirim.
Birader nasıl yani?
Gel bak gel, şimdi ineği görüyor musunuz arkadaşlar? Bak orada bir inek var, yaşlı büyük bir inek var arkadaşlar. Şimdi onu çok şey yapacağım arkadaşlar. Onu bayağı bir yaşlı yapacağım. İnekçik gel bakalım bizim yanımıza. Hemen şöyle ineği buraya koyalım arkadaşlar. Selamem, hazır mısın şimdi? Bunu eski çocukluk haline döndüreceğim.
Birader gerçekten mi?
Evet iyi izle bak şimdi. Hop gördün mü Selami? Çocuk oldu, bebek inek oldu.
Birader inanmıyorum ya. Çok tatlı oldum.
Evet Selami, bebek inek yaptık. Tekrardan eski haline döndürelim, tamam. Şimdi Selami gel bakalım. Seni de çocuk haline döndüreceğim.
Hayır bir dakika birader.
Regalesi inanmıyorum ya, şuna baksanıza. Selami'yi de çocukluk haline geri döndürdük. <laughs> Selami bildiğin bebek oldun ya. Bebek RG ile aynı yaşa geldin.
Ya birader ne yaptın sen ya? Vallahi birader beni eski halime döndür çabuk.
İnanmıyorum, sesi de değişmiş arkadaşlar. Şuna bakın ya. <laughs> Çok komik oldu.
Gel birader buraya, seni döveceğim, gel buraya.
Selam nasıl döveceksin beni ya? Dur dur, sakin ol. Arkadaşlar Selami'yi de bebek yaptık ya. İşte bu sonsuzluk eldiveninin gücü. Selami birazcık böyle dursan olur mu?
Olmaz birader ya, ben eski halime geri dönmek istiyorum. Ne olur çabuk eski halime geri döndür beni.
Bir dakika ya, bebek RG falan görse seni çok komik olur gerçekten. Gel bakalım Selami bebeğim benim. Şimdi seni bebek RG'nin yanına götüreceğim.
Birader ne diyorsun ya? Ben senin bebeğin değilim, bebek değilim ben.
Bebeksin işte Selami ya, şuna bak bebeksin. Arkadaşlar hemen şöyle bebek RG'nin yanına ışınlanalım bakalım. Bebek RG gerçekten bunu görünce çok şaşıracak ya. Hemen şöyle geldik. Bebek RG oğlum bak kimi getirdim senin yanına. Selami amcan küçücük bebek oldu.
Baba inanmıyorum ya, bu gerçek mi babam?
Evet bebek RG ya, evet gerçek, baksana Selami gel bakalım şöyle bebek RG ile karşılaştıralım arkadaşlar seni. Şuna bakın ya, bildiğiniz aynı yaştasınız.
Merhaba, merhaba Selami amca. Artık ben seni dövebileyim ya değil mi baba? <laughs> Onlar aynı yaştayım, ondan daha güçlüyümdür.
Tamam tamam sakin ol bebek RG, onu sakın dövme. Şuna bakın ya. <laughs> Selami çok komiksin.
Evet Selami amca, çok komiksin ya. Artık sana amca demeyeceğim ben. <laughs> Selami bebek diyeceğim. Bebek Selami.
Evet bundan sonra adı Bebek Selami.
Ya birader yeter ya birader yeter. Benimle dalga geçip durmayın. Ağlayacağım vallahi ya. <laughs> Ne olur benimle dalga geçmeyin birader.
Tamam Selam, tamam ağlama ya. <laughs> Arkadaşlar Selami bildiğiniz gerçekten bebek oldu, ağlamaya başlayacak. Tamam tamam ağlama, seni eski haline döndüreceğim.
Çabuk döndür birader ya. Lütfen eski halime dönmek istiyorum. Bebek olmak çok kötü.
Bebek RG tamam, şimdi Selami amcanı artık eski haline döndürelim. Hemen şöyle kullanıyoruz arkadaşlar zaman taşını. Hadi bakalım. Evet Selami seni tekrardan eski haline döndürdüm. Bakalım konuş ya, sesin falan değişti mi?
Değişti birader ya, değişti. Merak etme. Vallahi bir daha böyle bir şey yapma ya. Çok korktum bir şey olacak diye.
Bir şey olmaz Selami ya, sadece birazcık eğlendik, bence çok zevkliydi arkadaşlar. Senin bebek halin çok komikti ya.
Evet birader, bence hiç komik değildi ya. Sen de bebek yapalım görelim.
Ya boş ver ya, beni bebek yapmayalım arkadaşlar. Yalnız gerçekten de böyle sonsuzluk eldivenini bulduğumuz çok iyi oldu ya. Çok güçlendik Selami. İnşallah bunu bizden kimse almaya çalışmaz.
İsmetrg, sana ait olmayan şeyleri çalıyorsun. O eldiven benim. Çabuk onu bana geri ver.
İnanmıyorum. Bir dakika Selami. Olamaz. Selami, Thanos geldi. Arkadaşlar Thanos geldi ya. Bir dakika. Sana asla bu eldiveni vermeyeceğim. Sen çok kötü birisin.
İsmetrg, bu eldiveni bana verirsin yoksa hepinizi öldürürüm. Çabuk bana ver.
Bu kadar almak istiyorsan eldiveni gel de almaya çalış. Ben artık çok güçlüyüm, tamam mı? Seni bile yenebilirim.
O kadar emin olma İsmetrg. Ben hala seni yeneceğim. Gel buraya. İşim bitti.
Thanos sen ne diyorsun ya? Şimdi buna RG'nin gücünü göstereceğim Selami, merak etme. İstersem elimi bir şıklatmayla seni öldürebilirim.
Evet İsmetrg, belki de sonsuzluk eldiveniyle çok güçlüsün. Peki ya eldiveni senden alırsam ne yapacaksın?
Olamaz. Bir dakika, tamam sakin ol ya. Eldiveni almana asla izin vermeyeceğim. Merak etme Selami. Bu bizim için çok kolay bir savaş olacak.
Sen öyle san İsmetrg. Şimdi eldiveni alacağım.
Ne diyorsun ya? Aa bir dakika, eldiven düştü arkadaşlar. Selami, kaçmamız lazım arkadaşlar. Allah, olamaz. Eldiveni düşürdüm ya.
Gel buraya, öleceksin.
Hayır Selami, kaçmamız lazım. Aman arkadaşlar alev fırlatıyor. Bir dakika, eldiven alacağım, gel buraya. İşim bitti. İşim bitti, gel buraya, eldiveni alacağım arkadaşlar. Aa olamaz. Alamıyorum. Koş Selami koş. Eve girelim arkadaşlar. Olamaz. Evi de patlattım. Selami koşman lazım ya. İnanmıyorum. Her taraf patladı arkadaşlar. Bir dakika, hemen şu silahları alayım. İnanmıyorum ya. Sonsuzluk eldivenini düşürdüm arkadaşlar. Nasıl benden aldı bilmiyorum. Gel Selami buraya gel. Hemen gelmen lazım. Gel şuraya. Arkadaşlar Thanos'un işini bitireceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim. Çabuk gir. Çabuk gir şu an. Tamam. Kapıyı da kapattık.
Gel buraya İsmetrg, kaçamazsın.
Kaçacağım ya Thanos, kaçacağım, git buradan. Git buradan, olamaz, geliyor Selami, koş koş koş. Yandık arkadaşlar ya, yandık.
Birader sen ne yaptın ya? Eldiveni nasıl düşürdün? Öleceğiz senin yüzünden.
Selami saçmalama ya, ben düşünmedim. Adam sanki benim elimden çekti, kendi kendine düştü.
Olamaz birader, ne yapacağız ya? Onu yenebilir miyiz?
Selami, eldivenim olmasa bile ben bir RG'yim, asla pes etmeyeceğim ve ona RG'nin gücünü göstereceğim. Gel bakalım, savaşmaya devam edeceğiz.
Emin misin birader?
Eminim ya, eminim. Ölene kadar savaşacağım ve onun işini bitireceğim. Gel bakalım buraya. İşim bitti Thanos. RG'nin gücünü göstereceğim. Allah arkadaşlar çok güçlü ya. Olamaz.
Birader öleceğiz ya.
Gel Selam gel, pes etmek yok arkadaşlar. Kazanmanın mutlaka bir yolunu bulacağım. Thanos işim bitti, anladın mı? İşim bitti. Sana RG'nin gücünü göstereceğim. Gel bakalım buraya. İşim bitti arkadaşlar. Aa bir dakika, Allah arkadaşlar fırlattı beni. Dur dur dur, kapıyı kapatalım hemen şöyle. Aa girdi. Olamaz. Arkadaşlar evin içine girdim. Olamaz, bebek RG'de var. Bebek RG'de var.
Birader durdurman lazım.
Tamam durduracağım, merak etme. Canavar silahımı çıkarttım arkadaşlar. İşim bitti. Canavar silahımla öleceksin. Hadi öl artık. Olamaz, ölmüyor Selami, ölmüyor. Çok güçlü ya. Evin her tarafı patlıyor. Öl artık ya, öl.
<laughs> Sana söylemiştim İsmetrg. Şimdi eğlenmeye başladım. Şimdi hepiniz yok olacaksınız.
Hayır Thanos, yok olmayacağım. Pes etmeyeceğim. Gel buraya. Kafanı keseceğim senin. Kafanı keseceğim. Aa arkadaşlar olamaz, çok güçlü. Allah.
<laughs> Beni asla yenemezsin.
Aa Selami dikkatli ol. Dikkatli ol arkadaşlar. Saldırı olamaz ya. Gerçekten de çok güçlü. Bir dakika, şu canavar silahımla vurayım. Öl artık. Öl artık. Regalesi ölmüyor ya. Şuna bakın, çok güçlü. Selami de kaçtı, inanmıyorum.
Arkadaşın kaçtı İsmetrg. Sen de öleceksin burada.
Ben kazanıyorum.
Olamaz Selam, nereye gittin ya? Arkadaşlar Selami sattı bize. Bir dakika, pes etmek yok. Selam nereye gidiyorsun ya? Dur ben de kaçıyorum arkadaşlar. Onunla savaşamayacağım, bir dakika. Hemen şuraya gidelim. Selami gel buraya, gel ya, nereye kaçıyorsun? Hah geldin, iyi misin?
Birader nasıl iyi olayım ya, nasıl iyi olayım? İyi değilim. Adam hepimizi öldürecek.
Evet Selam ya, Thanos gerçekten çok güçlü. Evimin her tarafını patlattım. Onu yenemiyorum, ölmüyor Selami.
Birader başka bir taktik bulman lazım.
Tamam bir dakika, sonsuzluk eldiveni buralarda bir yerlerde olmalı arkadaşlar. Eğer sonsuzluk eldivenini bulursak onu yeneriz. Bakalım arkadaşlar nerede? Aa işte bu. Bak bak bak, Thanos'a bak arkadaşlar. Sonsuzluk eldivenini buraya saklamış. Hemen şimdi şunu alalım ve işte bu. Şimdi işim bitti Thanos. Gel buraya Thanos. İşim bitti. Sonsuzluk eldivenini buldum. Artık yolun sonuna geldin. Şimdi seni yok edeceğim.
Bir dakika, bir dakika İsmetrg, nasıl olur? Onu nasıl buldun? Hayır.
Görüşürüz Thanos. İşim bitti artık. Öleceksin. Geber Thanos. Allah, bir dakika arkadaşlar. Olamaz, yanlış kullandım ya.
<laughs> Yanlış kullanıyorsun. Beni öldüremeyeceksin.
Al bakalım Thanos. İşim bitti. Geber.
Aa!
İşte bu arkadaşlar. RG'nin gücünü gösterdik ve Thanos'un işini bitirdik arkadaşlar. RG yenilmez. Bu saçmaz. Yine kazanmayı başardık. Ve sizler de kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın RG ailesi. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.